Dostlar hepiniz Kripto Tefo kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Shiba Coin analizi yapacağız. Öncelikle hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi görüşlerimi sizlerle paylaşmaktayım dostlarım. Evet, Shiba Coin analizine geçmeden önce bir duyurumuz var. Bitlo nokta com Türk borsası dostlar, yüzlerce altcoin e, listelenmekte. Dogecoin'i sırada Cardano vardı. Cardano'yu da artık listeliyorlar. Bitlo nokta com. Aynı Binance'ın bundan beş sene on sene önce nasıl birden çıktı piyasaya, parladı gitti. Bu borsada öyle bir borsa, borsa olduğunu düşünüyorum. Kayıt olmak isteyenler için referans linkiyle hepimiz kazanalım komisyon indirimi. Açıklamalar kısmına koyacağım dostlar, gidip kayıt olabilirsiniz. Şimdi Shiba üzerinde konuşacağız. Evet dostlar, Shiba Coin e, güzel bir yükseliş e, trendi yakaladı. Düşüş trendi tamamen bitti bu noktada. Buralardayken e, ne dedik arkadaşlar, sabredelim. Canımız sıkılıyor ama sabredelim. Ben ekliyorum ama bakın ben ekliyorum ama siz eklemek zorunda değilsiniz dedim. Çünkü yatırım tavsiyesi veremiyoruz dostlar, yasak olduğu için. Ben ekledim buralardan, buralardan da ekledim. Güzel bir kar marjı bıraktı. Şu anda satmayı da düşünmüyorum. Daha da satmadım. Çünkü orta vadede güzel kar bıraktığını düşünüyorum. Şu anda dostlar ne olacak? Söyleyeyim. üç bin bandı kırıldı değil mi? Ama üç bin beş yüz bandına takıldı kendi milimetrik olarak. Yani e, bir üç bine kadar düşme ihtimali göz önünde, haberiniz olsun. Shiba'nın ekstra olarak böyle bir harekette görebiliriz. Tekrardan dener. Şu an ikili tepe muhabbeti dönerse dostlar şöyle bir hareket görebiliriz. Haberiniz olsun. Şu anda da formasyon onaylanmadı. dört saatliğe geçtiğimde bakın dört saatlikte herhangi bir şey öyle göremiyorsunuz. Gördünüz mü dostlarım? Bakın bir saniye. dört saatlikte herhangi bir şey göremiyorsunuz. Hemen böyle bir saatliğe alıyorsunuz. Daha sonra bakın açık ve net. Bir saatlikte daha güzel şu an ee, Shiba Coin kendini belli ediyor. Şimdi ne diyeceğim? Haberlere geçeceğiz. Daha öncesinde biraz daha konuşalım bu grafik üzerinde. Neler yapılabilir? Olasılıklar üç bin beş yüz kırılırsa dört bin yüz olasılığı büyük ihtimal gelebilir dostlarım. Ama kırılırsa unutmayın bunu. Ve kırılımlarda tekrardan söyleyelim. Bir formasyon olsun, grafik formasyon olsun, mum formasyonu olsun ki grafik formasyonları milimetrik yani e, simetrik olarak çalışmaz dostlar. Yani çok nadir çalışır. Çünkü simetrik olarak size vermez. Yani siz simetrik olarak aa şimdi yazıyorsunuz işte düşen üçgen formasyonu Google'a. Gördüğünüz şekille buradaki düşen üçgen formasyonu şekli aynı olmaz. Asimetrik olur. Çünkü simetrik olursa bunu herkes fark eder. Anladınız mı? Herkese para kazandırmaz bu borsalar. Haberiniz olsun. Kurnaz olun. Kurnaz olun, kurt olun dostlarım. Şimdi demek istediğim nokta şu. Şuraya geleceğim. Kısacası şuraya geleceğim. Dostlarım, Shiba Coin red yedi. İki defa red yedi. Şimdi beklemedeyiz. Yani böyle bir hareket görebiliriz. Veya yani yüzde elli bir olasılıkla üç bine tekrardan gelebilir dostlar, haberiniz olsun. Çünkü e, ikili tepe muhabbeti de dönüyor şu anda. Her an her şey olabilir. Haberlere bakacağız bakalım. Haberler olumlu mu olumsuz mu? Bunlar da yön verecek. Şu anki hacmi güzel, bir milyar üç yüz otuz milyon dolar. Çok iyi şu an hacmi. Şu an hacmi çok iyi yani. <clears throat> Ona bakaraktan şimdi büyük resime de bakıyoruz. Bakacağız, inceleyeceğiz. Zamanımız var. Kısa kesmeye çalışacağım. Şimdi dostlarım, yeni A T H gelir mi? Evet, sorulardan biri de buyurdu. Yeni A T H gelir mi? Bakın en son yirmi Aralık ve yirmi üç Aralık'ta bir kırılım gerçekleşiyor ve e, trendin desteğinin biraz daha altına bir pullback attıktan sonra ilk aşamada üç bin dokuz yüze gidiyor ama dört bin yüze e, varamıyor dostlar. Shiba Coin hiçbir zaman da varamamış. Ta ki ne zaman varmış? yirmi sekiz Kasım'da. Bir düşüş trendi A T H geldikten sonra onun dönüşünde, ama bakın gördüğünüz üzere burada e, işleme girenler, bu noktalarda işleme girenler tık gittiler. Yani fake. Hemen düşüş trendi kırıldı diye alanlar gittiler dostlar. Nereye kadar düştü? Yaklaşık yüksek miktarda zarara girdiler. Yani ben şeylerden bahsediyorum ha, kaldıraççılardan. Long, shortçular var ya, onlar piyasayı allak bullak eden, bana göre kumara yakın bir şey. Bu arada kaldıraçtan uzak durun. Malınızı, mülkünüzü, her şeyinizi kaybedebilirsiniz. Şimdi habere geçiyorum. Yüzlerce teklif geldi restoranta. Geçtiğimiz günlerde İtalya'da tek şubesi bulunan bir hamburger restoranıyla ortaklık kuran Shiba Inu fast food dükkanının adeta çehresini değiştirdi. Restoran tüm dünyadan gelen franchise tekliflerin ardından kısa sürede küresel olarak yayılma kararı aldı. Helal olsun. İtalya'nın Napoli kentinde tek bir dükkanı bulunan fast food restoranı Wallis'in geçtiğimiz hafta Shiba ile yaptığı ortaklığın ardından adını kısa sürede dünyaya duyurdu. Shiba Inu hamlesi restoran için müthiş bir reklam kampanyasına dönüşürken tüm dünyada birçok yatırımcı ise restorandan franchise almak için sıraya girdi.
Wilson'ın resmi Twitter hesabından yapılan açıklamada franchise için web sitesinden başvuru yapılabileceği belirtildi ve şu ifadeler kullanıldı. Shiba ordusu, Veli sizi duyuyor. Gelen yüzlerce franchise başvurusunun ardından hepinize hoş geldin diyoruz. Franchise başvurularını web sitemiz üzerinden yapabilirsiniz. Hatırlanacağı üzere geçtiğimiz hafta Shiba Inu geliştiricilerinden Satoshi Kusama, Napoli merkezli fast food restoranı ile ortaklık kurulduğunu duyurmuştu. Wesley adlı restoran tamamıyla yeniden markalaşmaya gitmiş ve Shiba Inu'yu yeni resmi maskotu yapmıştı. Restoranda ayrıca S H I B ve Doge ödemeleri de kabul ediliyor. Shiba ekibi ayrıca Veli'yi McDonald's ve Burger King gibi büyük fast food restoran zincirlerinden ayırıyor ve Veli'nin sağlıklı bir fast food restoranı olduğunu iddia ediyor. Restoran ayrıca müşterilerine bir sonra bir süre sonra aldıkları menüler üzerinden N F T kazanma şansı da sunacak. iki Mayıs sonunda E T H yapan ve rekor kıran Shiba Inu haberin yazıldığı dakikalarda ise yaklaşık otuz iki noktalardan noktasından işlem görüyor. Ekstra olarak bu Wilsey'i tebrik ederiz. Dev balinalar en çok altcoin'lerde al sat yapıyor. Elon Musk sahneye geri döndü. Doge artık bir dolara hedefleyebilirim. İnşallah Doge'nin de bir dolar olacağını düşünüyorum. Elimde yüklü miktarda Dogecoin de var. Shiba'dan daha fazla Dogecoin'im var, size öyle söyleyebilirim. Bir yıl içerisinde topladım yani. Neyse dostlarım, video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.